Evet arkadaşlar, tavşancık yapımı. Yani ilk bu emojiyi koyuyoruz. Ondan sonra şunu koyuyoruz. İyi. Anlamayanlar olmuş. O yüzden yine gösteriyorum. Ay bu değil. Bulabilirsem tabii. Ee, yok mu ya? Nerede? Hı, neyse. A B C'de vardır falan. Ö mü? Ö mü? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir şey buldum, bir şey buldum. Ee, ha burada. Buldum. Bir tane daha aynısından yapıyoruz galiba. Ondan sonra öbürünü yapıyoruz. Heh. Şimdi de şunu yapıyoruz. Alta geçme yok burada. Arkadaşlar burada alta geçme yok. O yüzden öbür öbür ben videoyu durdurayım iki dakika. Geçiyoruz. Başka bir yerden devam edelim. Evet arkadaşlar geldik. Hmm. Hı. Bunu koyuyoruz böyle. Biliyorum. Ben heh, burada daha iyi oluyor bakın. Tap tap yap yes yes. Altına geçiyoruz. Ondan sonra böyle yapıyoruz. Boşluk yapıyoruz. Hı. Ee, heh, bu mu? Yok, bu değil. Bu burun olacak o nokta. Biz havadaki noktayı arıyoruz. Havadaki nokta varsa evet var. Hmm, öbür nokta da var ama bunu yine ara verip yapıyoruz. Böyle ayırıyoruz. Tamam, devam edelim şimdi böyle. Yine ayırıyoruz. Boşluk bırakıyoruz yani ayırıyoruz diyorum ya. Öbürünü alıyoruz. Ve tekrardan kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Alta geçiyoruz. Biraz yamuk oluyor bu tabii. O kadar olmadığı için emoji. Bunu koyuyoruz şimdi de. Hemen bunu. Ondan sonra geçiyorsunuz. Hangisiydi, hangisiydi, hangisiydi? Ha şunu. Ee, nerede ya?
Ben mi yanlış görüyorum? Ha, buradaymış. Evet, keyboard'umu değiştiriyorum şimdi. Hı, tamam, bu iyi. Keyboard'umu buradan bakıyorum. Bak bak. Biraz altlara gideceğim. Heh. Buradan kalp koyuyorum. Ve böyle. O kadar basit. <laughs> Bay bay arkadaşlar.